uçan sinek kuşu en sevdiğim mandojit su <laughs> pozu. Aynı iş, uçuyor gibiyiz değil mi Ziya? Pek değil. Daha çok dans eder gibiyiz. Ama çok iş, daha ıs, yavaşça. Is, <laughs> uykum geldi. Evet. Ayrıca ayaklarımı gıdıklıyorsun. Hadi in. Iş, <gülüyor> <gülüyor> ah, ah, ah. Sessiz kaplan pozu. Mando Jitsu'nun en iyi tarafı bir insanın dengesi diğerlerinin dengesine de yardımcı oluyor. Ve bir insanın gücü diğerlerinin gücünü arttırıyor değil mi? Hayır. <laughs> <laughs> Affedersiniz dayanamadım. Yani dayanabilirdim tabi ama yapmadım. Tekrar tekrar. Hayır yaptığımız pozlar saldırı değil. Onlar dengeyle ilgili. Tüylü yılanı yapmak için sadece el ele tutuşmalısınız. Ah, olamaz pay. Ellerin çok terli. <laughs> o ter değil. Kahvaltıdan kalma tereyağı olmalı. <laughs> ha, oh! Evet oh! bu tereyağı. Oh! Uh! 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 Bu işi ciddiye almayacaksanız ben yalnız başıma çalışacağım. Peki. Ama bir sürü mandajı seviyesi tamamlamış olman seni bizden daha iyi yapmaz. Unutma. O tam 80 seviye önümüzde ha? Ziya. Teknik olarak o bizden iyi. Çok daha iyi. Öyle mi? Hadi. Ona harika koruyucuyu gösterelim. Biz işimizi biliriz. Vay dikkatli mirket pozisyonunu harika yapıyoruz. Öyle değil mi Pay? Öyle değil mi Pay dedim. Neden bağırıyorsun? Bir kelebeği izlerken dikkatimi dağıtma lütfen. Oh. Oh. Pay senin poza dikkat etmen gerekiyordu kelebeğe değil. Öyleyse ismi yanlış. O dikkatli mirket poza dikkat ediyor olmalıydı. Heh. Belki April haklıydı. Belki hepimizin yalnız çalışması daha iyidir. Öyleyse ben yalnız başına yapılabilecek en iyi pozu çalışacağım. Noodle kemiren kemirgen. <laughs> Şimdi koruyucuların hepsi ayrıldı. Onlara saldırmak için uygun zaman öyle değil mi majesteleri? Sessiz olmayı düşünüyorum. Hmm. Şimdi koruyucuların hepsi ayrıldı. Onlara saldırmak için uygun zaman. Ben de az önce bunu söyledim. Sessiz ol Onlara gönderecek bir mutant seçmem lazım. Kurbağa mutanta ne dersin? Onu iki kere yendiler bile. Peki ya bu? Üç defa. Bu donmuş halde geri geldi. Bununla arkadaş oldular. Ve o da patladı. Oh, koruyucular mutantlarımı nasıl sürekli yeniyor. Belki hep üçe karşı bir oldukları içindir. Ha, elbette. Şimdi koruyucular yalnız olduğuna göre hadi bütün mutantlara aynı anda gönderelim efendim. Ya da Şimdi koruyucular yalnız olduğuna göre bütün mutantları aynı anda göndereceğim. Ben de az önce bunu söyledim. Sessiz olmayı. Hı? Hmm. Nehrin yanında bir balık faunusu mu? Garip. Özgür olmak ister misin küçük adam? Bir saniye. Seni bir yerden tanıyor muyum? Ah, ve büyük solucan. Ziya, Pay yardım edin. Ah, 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 ah. Ah, ah, yardıma ihtiyacı olan benim. Eğer omutantın gözlerine bakarsam beni dondurur. Senin ah. için hediyelerim var. Ah, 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 ah. Pay yemek yemeyi bırak ve hemen buraya gel. Affedersin. Yemeği yiyen ben değilim. Ta taş, ta ta taş, ta taş. İşte bunu görmek istiyorum. İyi anlaşan mutantlar. Ah uh Hay. -oh. <laughs> <Noodle. Gülüyor> <laughs> uh, uh. April aslında. Beni bana Ya da belki değildir. Eldivenin ne ver? Ya da arkadaşlarına veda et. Udi ba. Peki, ne bu bugün gerçekten zorluyor? <laughs> tamam. Siz kazandınız. Ama eldiveni Negu'ya ben vereceğim. <gülüyor> <gülüyor> Bana bu da! Ziya! Bay! April! April! Uğraman ne güzel. Nihayet üç koruyucu da minik evimde. Beni ziyaret etmek için zaman mı ayırdın? Hediyesiz gelmek ne kadar da naziksin. Onu gördün mü May? Bugün benim günüm. Evet ama aslında bu benim fikrimdi. Unuttunuz mu? Şimdi değil May. Aa, bunu sadece pay ve bırakırsan veririm. Oh, anladım. Bir anlaşma yapmak istiyorsun. <laughs> tamam. Bu anlaşmaya ne dersin? Eldiveni bana vermezsen arkadaşlarını kızgın ya atarım. Sakın yapma April. Aa, bu ya biraz patlıcan atmayı tercih etmez misin? Bana eldiveni ver yoksa patlıcan kızartması yaparım. Tamam evet bu iyiydi. Şimdi onu bana ver. günüm çocuklar. Görünüşe göre yapabileceğim tek şey bu. April, hayır! Hayır! <laughs> oh, Vay şey canına! Oh. hey. Senin için Dikkat et April. Sakın gözlerine bakma. <laughs> Size kaldı çocuklar. Savaşçı Ejderha dönüş. <laughs> Savaşçı kemirgen. sopan olduğunda kuzeyin eldivenini ne yapacaksın? Bütün mutantlarını aynı anda göndermek iyi fikirdi, nego. Ama onların zayıf taraflarını bildiğimizi unuttun. Ha. Ve biz hiç olmadığımız kadar yakınız. Ve gösteri başlasın. Ha. Ha. Hı. Ha. Hı. Ha. Hı. Ha. Hayır gidemezsin Oho, Bu taraftan majesteleri Evet. Koruyucular harika. Senin en iyi koruyucu olduğun ortada. Hayır, affedersiniz. Bunu sizsiz yapamazdım. Gidip sizi yalnız bırakmamalıydım. Şaka mı yapıyorsun? O zaman senin kuzeyin eldivenini kullanmanı asla göremezdik. Muhteşemdin. Ya, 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 ya. Eldiven kesinlikle güçlü. Çok güçlü. Sen istemiyorsan onu ben deneyebilirim. O kadar buzla çok güzel dondurma yapacağımı eminim. Şu <laughs> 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 dünyasının yeni sahibi benim. Hayır git buradan. Seni hırsız Bizi buradan çıkartın. Bizi çıkart. Senin fikrini dinleyince böyle oldu işte May. Affedersiniz efendim ama bunun sizin fikriniz olduğunu söylemiştiniz. Aa, hepiniz beceriksizsiniz.